Güray. Güray'ın pası tekrar Güray'da kaldı. Bir anda çoğaldı ileride Gazişehir. Sol kanatta Junior Morais. Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Muhammed attı. 1-0 öne geçiyor. Bu golle Gazişehir. Bir anda orta sahada kaptırılan top. Gazişehir az adamla yakaladı savunmayı ve Muhammed'in attığı gol. 1-0 öne geçiyor deplasmanda Gazişehir. Jiloboji yine çok hızlı çıkmak istiyor Gazişehir takımı. İleri doğru uzun bir pas, Tumasi hareketlendi. Muhammed ortada, Tumasi. Rakibinin üstüne gidiyor Tumasi. Tumasi kaleye vurdu, gol. Müthiş bir gol. Harika bir gol Tumasi. Müthiş bir gol attı. Çaprazdan harika vurdu Tumasi. Fark 2'ye çıktı Rize'de. İnanılmaz bir gol Tumasi'den. Patrick Tumasi, Ganalı. Çaprazdan öyle bir vurdu ki topa. Farkı 2'ye çıkardı Gazişehir. Rize Spor hata. Orta ceza sahasına Skepovic yükseldi, vuramadı. Boldrin yerde kaldı. Devam dedi hakem. Fernando Boldrin. Umar Aminu. Aminu döndü. Ceza sahasında son çizgi ortaya çevirdi. Bir anda karıştı kale alanı içerisinde. İnanılmaz bir mücadele ve top ağlarda. Top ağlarda ama durun diyor hakem. Orada bir faul var mı yok mu? Serkan Tokat. Pozisyon inceleniyor ve faul kararı var. Boşta kaldı, Güray hareketlendi. Güray'ın pası Muhammed'e. Tekrar Güray ceza sahasında. Güray çaprazdan vurdu Gökhan. İkinci pozisyon Muhammed vurmak istiyor. Son anda müdahale geldi. Ve karşılaşmanın hakemi bir elle oynamayı işaret etti. Bu arada bayrak da kalktı. Güray dar açıdan kaleyi yokladı. Umar Aminu. Aminu ceza sahası. Umar Aminu arka direk, son anda ceza sahasında savunma. Morozyuk ortayı yaptı ceza sahasına. Skepovic indirdi. Umar Aminu boşta kaldı ve top ağlarda gol. Oyuna girdi, gol attı Samudio. Az önce oyuna girdi, gol attı, 2-1'e getirdi skoru Samudio. Baktı ceza sahasına. Boldrin, Skepovic, Boldrin, Fernando Boldrin savunma orada müdahaleyi yaptı. Morozyuk. Morozyuk sert bir orta ve gol. Hayır diyor, hayır diyor Serkan Tokat. Yardımcı hakemin bayrağı havada, offside kararı var. Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı. Karar offside. Ve son düdük geliyor Rize'de. Çaykur Rizespor 1, Gazişehir 2 maçın sonucu.